Bir nezaket ziyaretiydi. Başkanımız yeniden seçildiği için hem hayırlı olsun dedik. Hem de yeni sezon öncesinde duygu ve düşüncelerimizi belirttik. Kendisi de aynı görüşte, biz hani ligin adil bir şekilde olması gerektiğini, herkese aynı mesafede durulması gerektiğini alakalı görüşlerimizi belirttik. Sayın Başkan da aynı düşüncelere sahip. Dolayısıyla çok güzel bir görüşme geçti. İnşallah her takım için adaletin ön planda olduğu, güzel, sağlıklı, sakatlık olmadan bir sezon yaşanır. Karşılıklı temennilerimizi verdik. Bundan ibaret. Tabii yeni sezon öncesi takviye planlarımız devam ediyor. Hocamızdan bir liste aldık. Bu listede çalışıyoruz. Uygun maliyetlere geldiği yerde bu transferleri gerçekleştireceğiz. Şimdi Trabzonspor için gerçekten çok önemli bir anlaşma oldu. Bizim tarihimizin en önemli sponsorluk anlaşması. Ek gelirler de var içerisinde, zaman içerisinde açıklayacağımız. Önümüzdeki hafta Papara ile beraber, önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta şu anda planlamayı yapıyoruz. Çok detaylı bir açıklamayla hem lansman yapacağız hem de basını bilgilendireceğiz. Trabzonspor camiası rakipleriyle mücadele edebilmesi için bir defa içeride bir olması lazım. Şehrin birlik bütünlük içerisinde olması lazım. Bizim sonuçlar ne olursa olsun tribünleri doldurmamız lazım. Ben geldiğim zaman da söylemiştim. Ciddi olarak ekonomik olarak sıkıntılı günlerden geçiyorduk. Ben tekrar belirttim bunu. Yaklaşık olarak bugüne kadar 70 milyon euroyu bulan bir nakit akışı kulübe soktuk. Bizim tüm bu sorunları aşmamız için gerçekten camianın her türlü gücünün bir arada olması lazım. Taraftarımızın özellikle takımına sahip çıkması lazım. Tribünleri doldurması lazım. Cuma günü Antalya maçını full tribünle oynamamız lazım. Yönetim kurulu inanın sabah akşam çalışıp bu sorunlar üzerinden geçmeye çalışıyor. Biz dediğimiz gibi sadece 4 aylık yönetim kurulu üyesiyiz. 4 aylık yönetim kurulu. 4 aylık bir gibi zaman içerisinde 70 milyon euroyu bulan sadece sponsorluk anlaşmaları yapıldı. Bunun şu ana kadar 30 milyon eurosuna yakın kısmı kulübe nakit olarak girdi. Tüm bunlara rağmen Trabzonspor'un ciddi anlamda bir borç yükü devam ediyor. Biz tüm bunların üzerinden geçip aynı zamanda bir yandan da transfer yapmak istiyoruz. Ama transfer yapmak sadece parayı vermekle olan bir şey değil. Yani elimizde bir sürü oyuncu var. Bu oyuncuları bir şekilde çıkarmamız lazım. Bu oyuncuların gitmesi için başka maliyetler var. Oyuncuların elinde ciddi kontratlar var. Bunların paralarını istiyorlar gitmek için. Dolayısıyla hepsini bir arada götürmemiz lazım. Süreç zor ama tek tek ilk gün söz verdiğimiz gibi her türlü konunun üzerinden gelebilecek güce sahibiz. Taraftarımızın bize güvensin ve takımının yanında olsun. Tribünleri doldursun. Hocasının yanında olsun. Oyuncularına sahip çıksın. Bizim kendilerinden temennimiz bu. Ya şöyle bir örnek vereyim. Kendimizden vereyim. Bizim rakiplerle bir işimiz yok. Yani onlar kendi işlerindeki bir durum. Kendi camialarını bağlar. Yaptığı transferlerin bedellerini kendileri ödeyecek. Bizi ilgilendiren bir durum değil. Ama ben kendi işimden şunu söyleyebilirim. Her şey yapılan transferlerle gitmiyor. Trabzonspor geçen yıl tarihinin en yüksek pahalı bedelli kadrosunu kurdu. Sonuçlar ortada.
Sahada birlik olmadığı müddetçe, sahada oynattığın oyuncunun parasını ödeyemediğin müddetçe kurduğun kadronun bir anlamı yok. Biz şu anda sahada bir olmaya, sahada mücadele etmeye ve kuracağımız kadronun parasını ödeyebilmeye fokuslandık. Biz bunları planlıyoruz. Trabzonspor takımı her zaman zirve yarışının içerisinde olacaktır. Biz bunun her türlü mücadelesini vereceğiz. Bunu söyleyebilirim.